Hocam ne yapalım biliyor musunuz? Siz üçünüz bu aracı <laughs> araç fight'ına çıkarın size. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar ekiple birlikte yeni moda girdik. Çılgınlıklara başladık. Hatta bununla araç fight'larına falan da başladık. Zaten oyunda göreceksiniz. Efsane şeyler yapıyoruz. Umarım bu video hoşunuza gider. Akşam da 21.00'da Nimo'da zaten böyle maçlara giriş yapıyoruz. Oradan da bize ulaşabilirsiniz. Açıklamada link var. Nimo linkim. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Hadi bakalım, iyi seyirler. Likelamayı unutmayın. Hocam şurada canımız çok gidiyor ya.
Aa,
Bilmiyorum ya,
Nerede?
paraşüt açın abi.
modu millet sevmemiş de ben beğendim modu ya, anlamadım.
Mod vallahi ben hiç beğenmedim bu arada.
Aa!
Leş gibi.
Kanka şu yandan giriş de güzel bak.
Oo
Aa, paraşüt açılıyormuş.
Haberiniz olsun.
Ersin böyle böyle olmayacak ha. Biz böyle yarbi yıkılacağız ha.
Hocam paraşüt açılıyormuş.
Aa.
Evet.
Evet.
Ben de kite...
Ay bayılmadı. Oha.
Abi 2x nedir ya?
Bir altı atladım.
Bir yelek lazım.
Bu ne? Hocam beraber mi olsak?
Ben. Neredesiniz?
Bir alttayım ben.
Aynı.
Ya Memo beni niye beklemedin? Hay Memo.
Oradaydı ha Memo. Hı.
Vurdum.
Kanka bunun arkadaşı var galiba. Yukarıda.
Tepede kanka.
Aynen biz bu tepeye çıkalım ya hocam.
Tepeye mi?
Ha, kanka gelsin.
Tamam çıkıyorum.
Bekle kanka.
Abi yapma.
Ulan kask yelek çıkmamış. Yok. Burada.
Abi silah buradan buradan alıp tepeye çıkıyorlar kanka. Vay hain ya.
Bu tekmiş ya.
Bir daha var abi.
O dağ mı altta? Yok geliyor. Şu an geliyor.
Lan kile çaldı ya.
Ufuk sen aşağı düşmedin değil mi?
Ya ben düşmedim abi.
Kanka biraz daha geriye gidiyorum.
Kafamıza inen var Ersin.
Nerede abi?
Ufuk şu kulübün orada biri mi var ya?
Arkamızda.
Şunu vurayım da kanka. Bu nerede?
O benim baygın.
Kanka bu adam yok. Bu adam yok ya. Göremiyorum.
Adam buradan bir yerden geldi kanka. Aşağı mı düştü acaba? Robotu alacak herhalde.
Lan öldü mü? Burada evet aşağıda.
Nereden sıkıyor lan bize ya?
Nereden attı bu? Vurdu abi.
Ben vurdum mu ona?
Yok abi. Altta bir yerde.
Yukarıda abi yukarıda. Orta kat.
Yukarıda mı?
Orta kat. Gözlem.
Orta kat.
Watch out!
Ya
Watch out!
Aynen şurada.
şu
Aa burada benim taraf.
lazer nişangahı ne saçma oldu.
Lan bana yardım.
Hah.
Baygın abi.
Biri daha var. Ha.
Birden var orada.
Baygın.
Oha adam buradaymış.
Arka inen var. Ufuk adama vurdum bak şurada.
Bu.
Hocam biri daha var.
Çok vurdu mu? Oynadım.
Biraz vurdum. Headshot'ı var bir tane.
Nerede?
Bu
Altta mı?
Önünde Ufuk.
önümde abi.
Ufuk alt.
Gel istersen önümde. Son bu.
Ya modu var ya.
Geliyorum.
Anlamaya çalışıyoruz.
Kanka bak şurada tam. Abi niye ben işaret atamıyorum ki?
Kanka o da bu belki bir bozulmuş olabilir.
Bozuk bozuk bozuk.
Ufuk.
Yukarıda mı bu?
Görünüyor
Yukarıda galiba.
Üste üste.
zaten de. Sayı arttı.
Sayı 6.
Havadan geliyor olabilir.
Ufuk ben onu göremem artık. Ben bayağı indim ya.
Adam geldi yanıma.
Adam indi. Bir kişi daha indi.
Aynen. Ah be Ahmet.
Bitti mi?
Yok abi duruyor.
Bitti.
Bitti mi?
Ben onu vurdum. Ben onu vurdum. Sana pikliyordu
Evet tamam.
5
vurdum.
5 diyor
Helal
5 diyor.
kanka.
be. Aa adamlar var altında.
Burada burada. Altta.
Nasıl altında ya?
Ay aşağı düştüm lan Ufuk.
Ben abi düşmem. <laughs> Tam
Giriş kısmında mı Ufuk ya?
Bak altta.
altımda şu an. Tam bu hizada.
Watch out!
Kanka şurada.
Yok, atladım abi.
Helal.
Öyle ki.
Nice lan. Nerede bu adam? Ha. Ya mod var ya. Vallahi beynimizi yaktı ya.
Korku filmi.
Güzel güzel.
Her yerde böyle
Saçmalık.
Her şey eklendi.
bekleme olayı var. Tam önde mi? Hocam robot.
Girişte.
İlk yere geldi de.
Marked a location.
Şimdiden.
Girdi abi içeri.
Hadi. Lan patlaması lazım.
Havada
Zıpla zıpla zıpla.
Helal. Çatıya adam gelmiş.
Their vehicle is smoking!
Lan Memo!
Duman atıyor.
Montaj giriş üstü bu neymiş ya?
Şurada.
Watch out!
Gel gel abi gel.
Helal mi o? Şunu öldür kanka.
Bu adam ne ara üstüme çıkmış?
P90 var abi.
Ha saçmalama bak
Allah aşağı
Şimdi
aşağı düştüm ya.
attı harbiden.
mesafeye baktığımızda böyle işaretlersek 1400 gider. Buggy geldi.
Buggy mi geldi?
Evet.
Kaçırma kanka. Tüylerini yolalım onun.
Hı. Arka ile havalandı. Ha, biri daha havalanmış. Tamam.
3 bıraktım.
Ya bana 3 çanta lazım.
Kanka buluta mı bakacak?
3 çanta.
<laughs>
Oha bir drop daha geldi lan. He sen mi diyorsun lan, saçmalama bak diyorum drop geldi. Beyler 3 çanta yok mu ya?
Buna bakamazsınız hocam.
Ya ben bir şey lazım değil de bir 3 çanta olsa hiç fena olmaz.
Hocam sen o duruma mı bakmaya çalışacaksın?
<laughs> Ya çanta var mı diye bakacağım.
<laughs>
<laughs> Şunlara baktım da hiçbirinde yoktu ya. Bunlara yoktur herhalde. Devam edelim gidelim ya. Neyse gelmişken bakayım ya.
Artık çok geç.
Bakma bakma hocam.
Yokmuş, yokmuş. <laughs> Neyse saçma bak. Bir saatte bakamadım ya.
<laughs>
Kardeş gidelim gidelim ya. Gidelim.
Hocam ne kadar süre tutuyor?
Ne, bayağı tutuyor işte ya. At bakayım. Götürüyorsun işte. Bildiğin kaçırıyorsun ama robot yavaşlıyor mu? 55.
Ha hocam bak, bak gördün mü?
Normalde daha hızlı gidiyor.
Yer birazcık şey oldu, yükseldi ya, bıraktı.
Bir de onu o olunca ağır gidiyor. Bak şu an 70 küsür gördü hemen. Bir eşya alınca yavaşlıyor.
Hocam ne yapalım biliyor musunuz? Siz üçünüz bu araca binin. <laughs> Araç fight'ına çıkarın sizi. <laughs> Bir binsenize ya.
Ne bileyim ne çıkartalım.
Bir binsenize ya. Memo, Memo atlasana kanka.
Tamam.
Ya ölürsek?
Ama işte ben bunu havaya kaldırmam gerekiyor. Çok kaldıramıyoruz ya.
Ne o yan koltuğa geçsin sen ha.
Oha, o zaman yan koltukta direkt ne kadar tutabiliyor acaba kanka elinde?
<laughs>
Kanka bak yoldan gidersem.
Aa, aracın canı gidiyor.
Nasıl gidiyor ya?
Yarı can şu an.
Bir şeye takıl.
Aa, şu an
Lan. Bence bir şeye takıldı o. Ne oldu?
sonlarda gitmiyordu artık. Başta bir gitti ya.
Şimdi çıkar bize araç fight'ına.
Evet şu an gitmiyor.
Hocam yolda Allah.
Ah! Beyler.
Tamam böyle tut. Ya böyle daha iyi.
Bak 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 karşımızda karşımızda.
Oo. Götür kanka bizi robota. Yok edelim.
Aa sıkamıyorum ha.
Bekle durun. Lan dur. Oraya gel.
Aha öldük.
Aa sıkıştım lan burada.
Çıtır çıtır.
Allah.
Atladı mı?
Uyandırayım mı kendimi ben?
Ne olur?
Kullanmasam mıydım ya? Tamam siz oynayın. Oynayın.
Yukarıda ses mi var?
O ne lan?
Abi burada botçuk yok.
Bir daha var yukarıda.
Yok. Nereye attı onu?
Aa, uçumak. İçeride.
Oo, Poçiki'ye yolladım ona.
Oy M4'üm yok abi eyvallah.
Nasıldı araç fight'ı?
Oy öldü.
Oo kanka kesin robot geliyor.
Ha, tamam gelin gelin.
Kasma var.
Gelin sizi götüreyim. Aa tepe tepe tepe.
Aa araç araç önümüzde canavar. Kanka şuna dal direkt, dal dal.
Hocam, hocamı patlatacaklar. Kanka alıp geleyim adamları bari. Ne yapayım?
Taş fırlat kanka, taş.
Belki gelirse.
Dörtler bu arada.
Tamam süpersin. Tamam o bayılır.
Tamam o gitti.
Eyvallah.
Hani ya yanlış tuttuk, aracı tuttum yanlış.
Can az.
Kanka evin içerisinde tutulmuyor ya. Boş o kısım.
O üsttekinde DBS var galiba, ona dikkat edin beyler.
Evet evet.
Bomba atın istiyorsanız çıkmayın ya. DBS ben şey kapı tutuyordur zaten zırhı.
Bombayı kim bıraktı?
Bir bakarsa bakacağım da. Bakmıyor.
Ersin 200.
Bakmıyor.
Öldü mü?
He öyle.
Yok ha.
Yukarıdan sıkan vardı. Şuradan silah sesi geldi sanki.
Watch out!
Oğlum kim istiyordu?
Robot ha böyle hareket halindeyken atlarsam ne oluyor? Can gitmedi.
Kimse de 3 yürek 3 çanta nasıl olmaz ya?
Abi ne çantası boş ver.
Şu kitten de çıkmıyor.
Ya MG var da işte mermi az alabiliyorum ya.
Keşke kitimi kullanmasaydım ya. Vallahi bak çok değerli ha.
Buraya ilk defa geliyoruz.
Aynen.
Burada da güzel lootlar herhalde.
Hocam tamir kısmı şurada.
Ha,
Bunlar patlıyormuş.
Millet iniyor.
Kırmızı şeyler.
bir dakika.
Bak smoke. <laughs> Hocam bu smoke. Ne kadar büyük bir smoke bakalım bir.
Smoke mu?
Çok değil yani.
Ya biz şimdi nasıl tamir edeceğiz bu robotu?
Aa burada işte tamir.
Nerede Ufuk?
Abi şu üste çıkacaksın, içeri mi gireceksin?
Şurada.
Ha burada aynen.
Hocam gel bas hocam.
Okey de.
Nereye basacağım? Yok ki bir şey bas diye.
Nasıl yok abi ya?
Kimde tamir kartı?
Hocamızda.
Kimse de.
Ben de bu tamir kartında olduğuna emin miyiz ya?
Hocamızda işte. Adı ne?
Abi adı ne?
He, tamam tamire çıktı bende. Bak size tamire çıkıyor mu acaba?
Yok bizde çıkmaz hocam, kart yok.
Yok.
Aa tamir edecekler.
Bir bakayım. Bu arada o değilmiş. O hala duruyor kart Ersin. Bu ona yaramıyormuş.
O fullendi.
Hangi?
Burada otomatikman tamir edebiliyorsun. Bendeki kartın ne işe yaradığını bilmiyorum.
Aa, tamam.
Ha şey diyen var.
Alayım hocam o zaman.
Drop burada etkinlik alanına gidip kapı açıyorsun.
Benzini de fulluyor.
Aynen ha, fullledi. Hocam aracı alabilir miyim?
Araç Memo'da mı?
Bende değil ki.
Bende mi? Bendeymiş pardon.
Tamir et ya. Ha evet bende de çıktı. Tamir et yazıyor. Doğru.
Hmm.
E neymiş hocam o?
Bu şey yazmış bir arkadaş ya. O kart ile ufak etkinlik alanına gidip bir kapı açıyorsun. Drop silahı veriyor. O kart onun içinmiş.
Aa, okey.
Bakalım öğreneceğiz ya.
Ufak etkinlik alanı
Şu an
Bu biraz değişik mi koşuyor?
nerede ki?
Niye yan koşuyor bu?
bunu tamiri yanlış mı oldu?
Tamamdır.
Bunu şeyde yapabiliyor musun ha? Alıp cover yapabiliyor musun ha bu toprağı?
Allah Allah.
Evet.
Yapsana bir kanka cover.
Bakalım. Bu kadar.
Tam öne. Öne koy mesela.
Öne at. Koy bir yere. Ama orada başka bir şeye basacaksın ha. Bak bir seçenekler
Bakalım.
Robot var abi karşıda robot.
daha var sağda.
Allah! Bizim canımız full beyler, tarayın.
Oo, robot robot.
Oo, robot fight'ı.
Tarayın.
Güzel.
Aa!
Aa direkt patladı. Canları yokmuş.
Evde var. Kırmızı evde.
Bak adam kit basıyor kesin.
<laughs> Ama suratına fırlattı.
<laughs>
Alan dışında fişek kanka.
Alan dışı.
Solda. Aynen.
Şunu buldum ya. Çantayı.
İniyor bak.
Ne lazım hocam?
Çantayı bir türlü bulamadım.
Orası alan dışı değil mi?
Ah! Kit buldum. Çok mu pahalı ya? Hepinizde var herhalde değil mi kit?
Bende de var şu an.
Onlar demek bayağı gezmiş, tamir ettirmemişler.
Ha, tamir ettireceksin hocam. Bakacaksın aracı.
Kardeşim arabana bakacaksın yoksa sanayiye gidersin.
Kanka köprüye
Evet.
<laughs>
bakalım. Bir araç gelir. Aracı direkt patlatırsın ezerek.
Şimdi ben bunu nasıl cover yapayım?
Şu
Araç.
Ya bak bugün ben mesela cover yaptım bugün ha.
şeyi getirmişler mi? Aracı patlatıyorsun 5 saniye sonra patlamıyor olayı gerçek mi?
Ne?
Diyorlardı ya tarıyorsun aracı patlamıyor 5 saniye. Aa bak cover oldu yere.
Oo fişek atmışlar he. Bak karşıdan fişek atmışlar.
Arkaya cover oldu yolun ortasına.
Marked a location.
Aynen.
Oldu değil mi? Bak. Ersin geçtik mi karşıya?
Ama bir tane oluyor. Bak diğeri bozuldu.
Oo köprüden sorarız bunları. Ha iki tane oldu ufak.
Süresi var beyler. Süresi var da.
Patlıyor mu?
Kırılıyor işte. Ezmem lazım ki dursun ya. Aynen.
Şu an gelmeleri lazım köprüden. Bak kasıyor.
Geliyor geliyor. Bak şeyle geliyor.
Ay geliyor uçarak.
Marked a location.
Bak bak.
Lan.
Yukarı çıktı vardı. Oy canı yok he.
Nereden sıkıyor?
Headshot body'si var. Köşede abi en yukarı.
<laughs> Hadi çıksam hadi.
Bu alan vurur bu arada.
Aa adam atladı.
Uçuyor.
Kanka onun girişini bombalasana aynen. Sola altı at kanka.
Lan alana mı öldü, ne oldu?
Yok yok benim kili geldi o bak uçuyor önümüzde.
Kanka sen bunu patlat Ersin sen de. At bakayım önüne.
Ah
Aa.
Aa adam öldü lan.
be. Tam patlıyor be.
Süreyi de ayarlamıştım ha. Banko patlar bu. İyi canımız var hala.
Bak uçuyor adam.
Nerede kanka?
Az.
Önümüzde solda gidiyor. Sol
Onu kim attı?
Aa!
sol sol sol.
Bir roket atıyor orada. Beyler burada bir yerde robot var.
Robot önümüzde burada ağaç arkası.
Watch out!
Alan dışına atacağım. Dur dur. Dur patlatma patlatma. Lan ya.
Kanka tut şunu.
Abi ölüyorum hayır.
Alan dışına yolladım onu.
Öldü.
Ha tamam.
Ya şu yumruk şeyi çıkıyor mu acaba?
Ya beyler ben şeyi de atacaktım ya. Makineyi de atacaktım da. Duymadınız. Hocam yumruk olayı.
Görebildin mi acaba?
Bakayım bir yanına yaklaşayım mesela.
Ben miyim? Bakayım.
Yanına yaklaşayım.
Çıkıyor mu?
Öldü.
Ya da bu ölmüş kanka, patladı patladı.
Nerede robot nerede? Aa.
Robot ölmüş.
Hmm.
Ya da var mı öyle bir şey?
Adamların robotunu patlattık değil mi diğerine?
Bu tarafa doğru birisi uçtu bak. Sağa doğru aynen. Böyle dümdüz git, önümüzdeydi. Buranın arkasından devam etti. Sola doğru.
Sarıyor.
Aynen bu evlerde bir yerde.
Hmm.
Bak solda uçuyor hala gidiyor. Adamları vurduğumuz yerde.
Ha gördüm.
O şeyle bunların üstüne çıkılıyor mu acaba?
Solda gidiyor hala.
Yakaladın onu.
Onu ben yakalayacağım, alan dışına atacağım. Aa!
Hı.
<laughs> Alan vurma alan.
Taşla bir vursan kafasına taş güzel olur da.
Hı.
Tut abi onu.
Aa tutulmadı lan.
Taşla vur taşla.
<laughs>
Yallah. <laughs>
Tuttu fırlattı kalbimi.
Başka var mı?
Öbürü nerede? Bunun arkadaşı bu
Bir hocam şu var ya bak şu tepede baydığımız. Onun arkadaşı var. Ama nerede?
bunlar hepsi dağılmış ha.
Oo.
Zaten belki kafasına gelir.
Ya bu Habibi değil mi ha?
Aynen. Kardeşim konuşamıyoruz. O yüzden kendine dikkat et. Aa!
Bak paraşütü açtı.
<laughs> Dur böyle konuşalım. Çok duruyor mu böyle? Aa!
Canı gidiyor. Basınca öyle.
Ha, lan gezdireyim bir dahakine ya.
Hı.
Aynen böyle yüz yüze bakalım kanka.
Şey yapıyor ama kurtulabiliyor da.
Var mı öyle bir şey abi?
Kurtuluyor evet. Hemen orta kısımda çıkıyor. Kurtuluyor.
Lan paraşüt açıyor. Videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.